Sosyal medyanın en çok kullanılan mesajlaşma uygulaması olan WhatsApp son bir haftada en az üç milyon kullanıcısını rakiplerine kaptırdı. WhatsApp'ın kullanıcılarına dayattığı sözleşme kullanıcıları çok fazla korkuttu ve rakiplerini tercih etmelerine sebep oldu. Durum böyle olunca şu anda bütün sosyal medya platformlarında WhatsApp'la ilgili haberler trend oluyor ve çılgınlar gibi takip ediliyor. Bugün bu haberlerden birini konuşacağız. Dün gece Twitter'da yayılan C N N'i kaynak gösteren haber şunu söylüyordu. WhatsApp dayattığı sözleşmeden vazgeçti. Peki WhatsApp gerçekten bu sözleşme olayından vazgeçti mi? Cevabı videomuzda. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Kanalıma hoş geldiniz. dört günde çektiğim üçüncü WhatsApp videosuyla karşınızdayım. Artık gerçekten bu olayın avukatı gibi hissediyorum kendimi. Bu olay hakkında çıkan bütün haberleri takip ediyor ve sizlere video olarak sunuyorum. Size de çok teşekkür ederim. Bu videolara sahip çıkıyorsunuz. Bu videoları beğenerek takip ettiğinizi belirtiyorsunuz. TikTok'ta ve YouTube'da çok ilgi gösteriyorsunuz. Haliyle ben de daha fazla araştırıyorum ve sizlere bilgi aktarımı sağlıyorum. Bugünkü konumuz dün gece Twitter'a bomba gibi düşen, sonrasında Instagram'a sıçrayan ve bana anında yüzlerce D M gelmesini sağlayan C N N Türk kaynaklı bir haber. Sözde haberin detaylarını, sözde haberi ve sözde haberin ekran görüntüsünü sizlere birazdan paylaşacağım. Fakat öncesinde eğer bu tarz gündemle alakalı videoların daha sık gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim, hem de bizim tarzımızla. Evet, WhatsApp olayı son günlerde çılgınlar gibi konuşuluyor. İnsanların birçoğu bu olayın artık ciddiyetinin farkındalar. Hatta aile büyüklerimiz bile WhatsApp'ın alternatifi olan uygulamaları cihazlarına indirmeye ve aktif bir şekilde kullanmaya başladı. Durum böyleyken WhatsApp hakkında çıkan bütün haberlerde inanılmaz derecede ilgi görüyor. Çünkü insanlar bu olayın peşini bırakmıyorlar. Dün de tam olarak bahsettiğim bu olayla alakalı bir haber düştü sosyal medyaya. Twitter'daki birçok güvenilir haber platformu şöyle bir haber girdiler. WhatsApp yeni gizlilik sözleşmesinden vazgeçti. Kaynak C N N. Şimdi birçok güvenilir haber platformu bu haberi girip üstüne üstlük bir de kaynak olarak C N N'i gösterince insanlar da tabii ki haklı olarak buna inandılar. Haber bana saat yirmi üç sularında geldi fakat ben doğruluğuna pek ihtimal vermedim. Çünkü şu anda sosyal medyanın en çok kullanıcısı olan platformun böyle bir iptal durumunu C N N üzerinden duyuracağını zannetmiyordum. Sonuç olarak artık dijital dünyada yaşıyoruz ve WhatsApp'ın sahibi olan şirket yani Facebook bahsettiğimiz haber platformlarının hepsinin toplamından daha büyük bir kitleye erişiyor. Yani WhatsApp'ın kendisiyle alakalı bir haberi C N N'e servis etme ihtimali gerçekten çok az. Ve tabii ki düşüncemi kanıtlamak amacıyla hemen girdim Google'da araştırma yaptım ve bu araştırmaları son yirmi dört saat üzerinden yaptım. Yani genele bakmadım. Ve bunlar neticesinde C N N'de ben WhatsApp'la alakalı bir habere denk gelemedim. Sonrasında da peş peşe şu anda sizlere izleteceğim bu Instagram storylerimi attım.
Aynen aynen. Dijital medyanın en çok kullanıcısı olan mesajlaşma uygulaması kararından vazgeçtiğini C N N'den duyuruyor. Ve C N N hiçbir platformunda da böyle bir haber olmuyor. Siz de buna inanıyorsunuz. WhatsApp kararından vazgeçmedi. Burak Haber Ajansı. Yayabilirsiniz. Net bilgi. Sosyal medya gerçekten çok tehlikeli bir yer. Bir haber yazıyorsunuz. Sonuna kaynak C N N yazmanız binlerce insanın buna inanıp paylaşması için yeterli oluyor. Yani Cristiano Ronaldo Fenerbahçe'de. Kaynak C N N. Yersen. WhatsApp'ı bırakacağım, hangi uygulamaya geçeyim diyenler için de benim bir tavsiye vermem uygun olmaz. Çünkü yarın öbür gün ne olacağı belli değil. Sadece şu an piyasada birkaç isim dolaşıyor. İşte Signal gibi, Telegram gibi. Bunlardan birini tercih edeceksiniz. Şahsen araştırdığım kadarıyla ben en çok Signal'e güvendim fakat indirdiğimde rehberimde hiç kimsenin olmadığını gördüm. Bu yüzden mecburen Telegram'dayım şu an. WhatsApp'ı bıraktım mı derseniz de evet bıraktım. Yani şu an uygulama olarak duruyor ama birkaç gün hesabı silerim. Bu şekilde. Yani benim favorim Signal ama mecburen Telegram'dayım. Şunu söylemek istiyorum. WhatsApp kararından elbette vazgeçebilir. Fakat vazgeçerse bunu C N N'den açıklamaz. Resmi yollarla kendisi açıklar. Bunu söyleyeyim yani. Hani WhatsApp kararından vazgeçmez demiyorum. Sadece C N N olayı bana göre yalan dolan diyorum. Evet, bunları attıktan sonra insanların bir bölümü bana hak verirken bir bölümü de sen niye bu kadar WhatsApp düşmanı oldun moduna girdiler. Arkadaşlar, WhatsApp'ın düşmanı olmam gibi bir durum söz konusu değil. Ben üç videodur sizlere şunu anlatmak istiyorum. WhatsApp zaten bunu uzunca bir süredir yapıyordu. Bunu peşinen söyleyeyim. Hani ben şöyle yaklaşmadım hiç bu konuya. İşte WhatsApp bundan sonra verilerimizi çalacak, verilerimizi işleyecek. Durum bu değil. Bunu zaten bütün sosyal medya platformları yapıyor. Bunda okeyiz. Fakat WhatsApp ilk kez dijital platformlar arasında bunu dayatan şirket oldu. Bunu dayatan bir uygulama oldu. Örnek vermek gerekirse bunu Google'da yapıyor. Fakat Google'ın ayarlarına girdiğiniz zaman arama geçmişinizi duraklatabiliyorsunuz. Yani iptal edebiliyorsunuz. YouTube'daki izleme geçmişinizi durdurabiliyorsunuz. Bunu Google'ın ayarlarına gittiğiniz zaman gözünüzle göreceksiniz. Yani Google bana şunu demiyor. Kardeşim bundan sonra Gmail'i, YouTube'u, Google takvimi kullanabilmek için bu sözleşmeyi onaylayacaksın. Bunu demiyor. Fakat WhatsApp şunu diyor. Benim gizlilik sözleşmemi imzalamazsan sekiz Şubat'ta uygulamayı kullanamazsın. Bu bir dayatmadır. Bu bir zorunluluktur. Benim ve benim gibi düşünen insanların da rahatsız olduğu konu şu. Bizim kişisel verilerimiz, datalarımız, kullanım geçmişimiz bu kadar ayağa düşmemeli ve bu kadar zorunluluk haline gelmemeli. Yani bizim rahatsız olduğumuz konu verilerimizin işlenecek olması, toplanacak olması, yedeklenecek olması değil. Bunlar zaten uzunca bir süredir yapılıyor. Ama bunu bize zorunluluk olarak dayatamazsın. Dayattığın anda biz rahatsız olmaya başlarız. Yani burada mesele bu. Yoksa mesela bazı insanlar gelip videoların altına şunu yazmışlar. Ya WhatsApp bunu zaten yapıyordu. Ne kadar abarttınız olayı. Evet, WhatsApp bunu zaten yapıyordu ama ben yapıyorum demiyordu. Ha mesela bazıları da şöyle yaklaşıyor konuya. WhatsApp bunu zaten yapıyordu. Şimdi de delikanlı gibi geliyor. Ben bunu yapacağım abi diyor.
Hani bir sıkıntı yok bana göre diyor. Okey, sana göre bir sıkıntı olmayabilir. Fakat yarın WhatsApp verilerini rahatsız olacağın bir şekilde kullanmaya başlarsa da sen o sözleşmeyi imzaladıktan sonra hiçbir şey diyemezsin. İşte böyle bir sıkıntı var. Yani WhatsApp evet bunu uzunca bir süredir yapıyordu. Ama bunu yaptıktan sonra senin rahatsız olacağın bir durum olursa senin dava açma hakkın vardı. Bundan sonra WhatsApp'a dava açma hakkın kalmayacak. Çünkü sen bu izni WhatsApp'a kendin vermiş olacaksın. O yüzden bazı arkadaşlar, ne yazık ki söylüyorum, bazı çok bilmişler bu konuya şöyle yaklaştılar. Ya bunu zaten bütün dijital medya platformları yapıyor. İşte WhatsApp yapınca mı olay oldu? WhatsApp insan gibi izin isteyince mi sıkıntı oldu? Hayır abi, WhatsApp insan gibi izin isteyince sıkıntı olmadı. Bir, çok sert bir sözleşme hazırlamış. İki, çok fazla şeyden erişim izni istiyor. Üç, çok ucu açık bir sözleşme. Yani WhatsApp benden benim WhatsApp'ta kullanabildiğim her şeye erişim izni istiyor. Ve yarın öbür gün bunu kime satacağını, kime satmakla sınırlandıracağını falan da belirtmiyor. Yani diyor ki ben bu verileri alırım, kullanırım, sen daha ağzını açamazsın. İşte insanlar bundan rahatsız oluyorlar. Ey bizi eleştiren, bizim eyyamcılık yaptığımızı savunan, komplo teorileri ürettiğimizi söyleyen insanlar. Bunları size söylüyorum. Siz tehlikenin farkında falan değilsiniz. Bugün WhatsApp'a ses çıkarmazsanız bu izni yarın sizden başka platformlarda isteyecek ve koyun gibi her şeye evet demeye başlayacağız. Sonrasında da bizim datalarımız pazar yeri gibi her yerde dağıtılıyor olacak. İşte biz bunun olmasını istemiyoruz ve en azından elimizden geleni yapıp tepkimizi gösteriyoruz. Kullanmak istiyorsanız uygulama orada, sözleşme onay kısmı da orada. Kullanmaya devam edebilirsiniz. Neyse, konu çok dağıldı. Şimdi bir konumuza dönelim. C N N'de böyle bir haber çıktığı iddia edildi. Tabii ki C N N'de böyle bir haber çıkmadı. C N N'de çıkan haberde C N N şu anda ekrana verdiğim şeyi söylüyor. Yani bir nevi C N N sosyal medyadakileri, sosyal medyadakiler de C N N'i kaynak gösteriyor. Fıkra gibi olay. Bu habere inanan da binlerce insan çıktı ne yazık ki ülkemizde. Bu arada tabii ki ben bu olayın C N N kaynaklı olmadığını öğrenince durmadım. Bir de WhatsApp'ın orijinal web sitesine girip gizlilik sözleşmesi kısmına baktım. Ve o günden sonra da bir daha güncelleme almamış. Hala aynı şekilde o sözleşme orada duruyor. Yani C N N kaynak gösterilerek servis edilen haber yalan. C N N'in böyle bir haberi yok. WhatsApp'ın da böyle bir açıklaması şu an için yok. Fakat şunu da peşinden söylüyorum. WhatsApp yarın öbür gün bu kararından vazgeçebilir. Geri adım atabilir. Çok fazla kullanıcı kaybettim. Evet, hata yaptık. Bu kararımızdan vazgeçiyoruz diyebilir. Fakat böyle bir şey derse bu kararını yayınlayacağı platformlar kendi platformları olur. Bu haberi siz önce C N N'den değil WhatsApp'tan öğrenirsiniz. Sonra WhatsApp'ın yayınladığı haberi C N N'de görürsünüz. Demek istediğim bu. Sosyal medyada böyle gördüğünüz her kaynak C N N yazan şeye inanmayın. Evet, video kısaca bu şekildeydi. Videoyu kapatmadan önce sizlere de bir soru sormak istiyorum. Çıkan bu haberlerden sonra WhatsApp'ı bıraktınız mı ve hangi uygulamayı kullanmaya başladınız? Sorumu yorumlar kısmından cevaplarsanız çok sevinirim. Eğer bu tarz gündemle alakalı videoların daha sık gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Beni Instagram'dan takip ederseniz de gelişmeleri an be an öğrenebilir, bana video önerilerinizi sunabilirsiniz. D M'lerinizi okuyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.